Arkadaşlar. Hadi abi ya, senle bir şey döneceğiz.
Oğlum sen bir PUBG. Hadi. Gelsene.
Tamam, o şey istediğim şey denedikten sonra gireceğim.
Tamam ne?
Gel. Gel şimdi bak. Gel benden koridora. Abi koridorda yapılacak bir şey. Ya abi gel.
Sen ne yapacaksın söylesene.
Ya anlatılacak bir şey değil.
Of ya hiç yok bu arada söyle.
Ya çok önemli.
Ne?
Ha bak bir dakikadan beri gelmiyorsun.
Ne oldu? Ne oldu? Sen ne yapacaksın?
Bir şey test edeceğiz gel. Şimdi bak orada da kamerayı şöyle. Tamam. Şimdi bak. Ama yan çevirmem gerekiyor.
Geldi bak sırtı terli çok. Ay.
Bak şimdi böyle yapacağız. Böyle yapacaksın. Sonra boyanı şöyle yapıp boyanı yanına çekersen düşmezsen akıllıymışsın. Düşersen salakmışsın. Dur bak öyle değil. Bak şimdi gel birazcık uzaklaş. Yüzümüz gözükmüyor. Bak. Yakından yaslanmayacaksın. Şöyle ayağını çektin. Değil mi?
Tamam.
Sonra çek. Düş. Şu tarafa doğru çek.
Dur tamam dur. <laughs> Evet. Seçeceğim ki.
Bir daha deneyelim ya. Abi abi düşmedi. Sen? Buradan yaparsak artık. Onita. Hadi yeteneklerimizi göstereceğiz burada.
Ya bir dur. <laughs> Arkadaşlar. Ah. Mal mısın sen ya? Kamera nerede acaba? Burada. Hey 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 hey.
Burada.
Hey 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 hey. Yapma yapma. Yapma.
Hadi motor.
Yapma.
And the box yap. Aa, yapma. Yapma yapma oğlum, yapma ya. Oğlum yapma.
Ya bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Yapma. Ya yapma yapma.
Neden abone olmuyorsunuz?
Arkadaşlar. Aa, siz bunu boşver. Abone olmayın. Abone olmayın.
Abone olun.
Abone olmayın.
Ya sadece tıklayacaksınız.
Abone.
Ölmeyeceksiniz.
Söz.
Ya.
Abone olmayın. Abone olmayın.
Olun olun.
Konuşma.
Ya.
Abone olmayın arkadaşlar.
Aa, sırtım sırtım. Aa. Of. Abone olun.
Olmayın.
Ya sadece basacaksınız.
Olmayın, abone olmayın, abone olmayın, abone olmayın, abone olmayın.
Bir şey olmuyor zaten. Sadece şu tuşa basacaksınız.
Olmayın.
Bir de abone ola basacaksınız yeter.
Oldu lan. Uygulamayı kapat.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bye.
Bye.
Öldürürüm lan bunu.
Abone olun.
Arkadaşlar, eğer ki bu videoya 50 like gelirse bu ölür.
Atın. <laughs>